Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kana bulayacaklarda 2 PKK'lı terörist yakalandı. Afrin'de canlı bomba eylemi hazırlığındaki 2 PKK'lı terörist yakalandı. Edinilen bilgiye göre Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanlığı koordinesinde Hatay İstihbarat Şube Müdürlüğü'nce yürütülen istihbari çalışmalarla PKK terör örgütünün Suriye'de yapmaya planladığı eylem engellendi. Emniyet ekiplerinin 18 Mayıs 2022'de Afrin Eşrefiye Mahallesi'ndeki bir restoranda canlı bomba eylemi hazırlığında bulunan ME ve KH isimli Suriye uyruklu iki kadın teröristin yakalanmasının ardından aylarca süren takip neticesinde yarım kalan eylemi tamamlamak üzere örgüt tarafından eğitim verilerek Afrin bölgesine gönderilen LT ve AŞ isimli Suriye uyruklu iki erkek örgüt mensubu daha gözaltına alındı. Afrin merkezde bugün gerçekleştirilen operasyonda gözaltına alınan Suriye uyruklu iki erkek örgüt mensubunun ifade işlemlerine devam edildiği öğrenildi. Emniyet birimleri 18 Mayıs'ta Afrin Eşrefiye Mahallesi'nde canlı bomba eylemi hazırlığındaki ME ve KH isimli Suriye uyruklu iki kadın teröristi, üzerinde yaklaşık 5 kilogram 600 gram bilye ile güçlendirilmiş patlayıcı, 4 elektrikli fünye ve 2 uzaktan kumandalı devre ile yakalamıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.